Autonomy is an illusion.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Smurf'tan devam edeceğiz. Ee, Challenger'a puan kasacağım diyordum ama kasamayacağım. Çünkü sezon sıfırlanıyormuş ve en yüksek hangi lige çıktıysak o ligin ee, ödülünü alıyormuşuz. Benim asıl hesap zaten beş altı kez Challenger olduğu için Challenger ödülü verilecek. Smurf'ün ödülünü de e, en kötü Master ya da Elmas almak istiyorum. Ayın birinde, yani Nisan birde falan sezon bitiyormuş. Sıfırlanacak yani. O yüzden Smurf'e de bir Master çerçevesi falan, arka planı yani. Alırsak güzel olur. Ee, konuşurken bir yandan ekleyeceğim kişilere ekleyeyim. Onun dışında Kod adı kostümlerini bekliyorum. Kod adı Yasuo falan gelecek. Onları alacağız. Kod adı Yasuo ile video gelecek asıl hesaptan. E, Rengar, Kha'Zix falan gelecekmiş. Videoda hepsini söyledim, anlattım. E, Rengar, Kha'Zix, Rammus falan geldiğinde de büyük ihtimal main olacak. Zaten tüm ormancıları oynadığım için e, gelen tüm ormancıları mecbur oynamak zorundayım. Resmi e-spor turnuvalarında, işte oyunlarda, turnuvalarda, e-sporlarda ormancı oynadığım için ormancılar bende Allah'ın emri main. Diğer kalanları da işte orta koridor ormancı oynuyorum bildiğiniz gibi. Orta koridorda Katarina öğreniyorum. Canlı yayınlarda Katarina oynuyoruz. Üst atlı Kelo'da taşıyoruz da. Katarina videosu da gelecek. Onu da söyleyip hemen maçı başlatacağım şimdi. Bu eklediğim kişileri niye eklediğimi soruyorsanız şöyle son ek eklemeyi de yapıyorum. Ee, Twitch'te yayın açıyorum her gün. Gece on birden ikiye kadar ya da ondan on ikiye kadar falan, iki saat üç saat. Şöyle maçı başlatalım. Twitch'ten e, sub olanları, yani Twitch'ten abone olanları Smurf arkadaş olarak ekliyorum. İleride büyük ihtimalle işte arkadaş arkadaş ne ya? <laughs> Abone oyunları falan yapılır. Canlı yayında çekerim beş beş on tane abone. Onlar kapışır, ben sunarım ya da ben de bir takımda oynarım falan. Abone maçları falan olur. Bakalım ne kalacak. Smurf'ümüzün durumu ne? yetmiş bir win rate Yasuo, seksen bir win rate Lee Sin. altmış altı. Bayağı kaybettiğim için Zümrüt'ü salmıştım. Elosu çok düşmüştü de iki üç gün oynamadığım için Zümrüt'ün Elosu düzelmiştir. Bakalım. Hemen şöyle basıyorum.
Bu arada videonun başında hemen bir like atarsanız sevinirim. Kanal pasif durumdan yavaş yavaş çıkıyor. İzlenmeler eskisi gibi oturmaya başladı. Kanal sadece ee, abone almıyor. O da hala pasif durumda olduğu için kendi kendine abone falan düşebiliyor. Orta koridora Yasuo alalım. Yasuo videosu çektik mi bayağıdır? Merak ediyorum, hemen bir bakacağım. Shyvana çekmişiz. Olaf Ahri atmışız. Lee Sin atmışız. Evelynn atmışız. Olaf atmışız. Bir daha Ahri atmışız. Akali atmışız. Kai'Sa atmışız. Lee Sin atmışız ve Yasuo videosu çekmemişiz. Bir Yasuo videosu çekelim o zaman. Nerf'ten sonra Yasuo oynanır mı oynanmaz mı bir bakalım. Bu arada bu videoyu da yeni mikrofondan çekiyorum. Geçen videoyu da yeni mikrofondan çekmiştim. Ayrıyetten ee, şunu söyleyeceğim. Bu alt üst tasarımcıya çerçeve yaptırmıştım. Alttaki Scely yazısı çok fazla rahatsız ediyor dediniz diye o yazının e, animasyonunu kaldırdık. Yukarıda işte Scely logosu, mavi efektler, aşağıda Twitch kanalım, Instagram hesabım. Ortada da Scely logosuyla Scely yazısı var ama animasyonsuz. Göz yormasın diye. Böyle daha güzel duruyor, ben denedim. Diğer türlü ben de fark etmiştim e, animasyonun göz yoracağını. Bu şekilde daha iyi. Göz yormaz, böyle güzel, hem mavilik falan katar. <clears throat> Platin var la. Diamond dört var. Platin var. Güzel. Rakan'la kombolarız. Lee Sin'le kombolarız. Özellikle Malphite'le de kombolarız. Büyük ihtimal kazanırız direkt bu oyunu. Şu hesabı e, ya Diamond ya da Master yapalım. Gerçi Master yapsak üstatlık da yaparız. Direkt üstatlığa çıkılıyor. Lan iki tane üstatlık hesabım olacak. <laughs> O kadar zorlamam ama. Elmas üç, elmas dört olsun yeter. Arka plana elmas çerçevesi alırız bu hesaba. İşimizi görür. beş level Gragas. yedi level Amumu. beş level Miss Fortune. <laughs> dört level Ahri. Bizde ne var? Bizde de beş level Yasuo bende var. altı level Rakan var. dört level Kai'Sa, beş level Malphite. Güzel. Bir tık eşit gibi. Kai'Sa'cım güzel oynarsa Rakan... Oğlum Siri açıyor telefon ya. Kayıt durdu mu? Durmadı. Tamam.
Wild Rift'e hoş geldin.
<clears throat>
Rüzgarı takip et. Ama arkanı kolla.
Şimdi şu mikrofonu nasıl konumlandıracağız ya? Mikrofonu şöyle oynamam, konuşmam lazım. Şu an sesim iyi mi? Evet iyi. Tamam. Geliyorum onu. Onu biraz dövelim.
Bana bak.
At sıçranı kanka, adamsın. Saniye on beşte bir sıçra çok iyi. Ahri'yi döverim büyük ihtimal. Minyonu ona salacağım. İttirsin ittirebildiği kadar. Güzel skill shot hocam.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Bu arada liselilerin sınavı ertelenmiş. Hadi yine iyisiniz. Ayaküstü. Q'sunu yemedik baba, güzel.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Kod adı Yasuo bugün çıkacak diyorlar.
Artık kaçma.
Çıkarsa onun da videosunu çekerim. Para ayırmıştım Kod adı Yasuo için. Ama önce bunu atarım. Hatta önce Kod adı Yasuo gelirse onu atarım. Saat gece iki buçuk.
Suçlulara uyku haram.
Saat gece üçte Kod adı kostümler oyuna eklenecek diyorlar, bakalım.
Bu kılıç senin harcın değil.
Eklenirse bu videoyu size bir gün sonra atarım. Direkt Kod adı Yasuo videosu çekerim.
Bu yoldan
Bunu güzel dövüyoruz ya. Şu anlık bir sıkıntımız yok. Bunu biliyordum. Gank geleceği çok barizdi. Klasik Yasuo'ya atılan ganklerden. Bu direkt ben onun üstüne atladım mı öpücüğünü kullanıyor ya.
Bu yoldan
Rahat dövüyorum o yüzden. <clears throat> Bunu bizim ormancı niye almamış?
kim olduğunu
Sıçrası yoktu diye direkt ulti attım. Sıçrasını şurada kullanmıştı. Güzel oldu. Dakika ikide ilk e, killimizi aldık baba. Bizi bayağı öne geçirir.
onurumu kaybedeli çok.
Şu anlık bayağı iyiyiz bakalım. Mahvolmuş değil, statikle başlıyorum. Neden statikle başlıyorum?
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Çünkü karşımızda büyücü varken statik ilk item daha iyi. Gragas olur, Orianna olur, Ahri olur. Ee, bu tür büyücülere mid alırlarsa Aurelion Sol falan olur. Statikle başlamanız çok daha iyi oluyor.
Şimdi Ahri kardeş, gold farkını bayağı bir açtım ben. Bu demek oluyor ki seni bayağı döveceğim. Şunu alalım, bizim ormancının alacağı yok. Çaldırdım sandım, bir an kalbime iniyordu.
Eve giden yollar
Malphite'e gank atabilirim. Şurayı ittirip hemen bir Roam'a çıkayım. Malphite'e bir Roam atalım. Hatta aşağıda atabiliriz ya. Rakan zıplatabilirim ama. Zıplat kanka. Oğlum o ne lan?
kim olduğunu
Hadi bir tur daha zıplat. Totemleri yok diye düşünüyorum. Var mı?
eve giden yolu arıyor.
Oğlum zıplatamıyor la çocuk. A D C fokus. Öl be kanka ya. Oğlum öl lan. Ayıp ediyorsun. Öldük. Aga ultiye öldüm ya. Kessenize. Oğlum Seraphine. Seraphine'deki şans kimsede yok. Gragas free topladı. Malphite'ın gelmesi gerekiyordu. Şimdi Malphite'ı da kesecek o çocuk koridorda. Ahri büyücü. Dört tane büyücüleri var. Hemen büyü direnci ayakkabısını yapıştırıp mahvolmuşun itemini alıyoruz.
Bu yoldan dönme.
<clears throat>
Eve giden yolu arıyor.
Koridor değiştirdiler. Ahri yukarı çıktı. Swap attılar.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Lane swap atıldı. Gragas'ı da keserim de iki sıfır oynuyor.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Ultiyi bana saklat. Yapıştır. Oğlum bir ulti atacaksın lan alt üstü. Yav kankim.
Adalet dediğin havalı bir söz.
Bir ulti atacaksın, adamları keseceğim. Ölmezler. Ölmezler.
Geçmiş geçmişte kalsın.
At ultini, at ultini, at ultini. La birader senin atacağın ultiye. Adam Yasuo'yla combo yapamıyor, şaka gibi ya.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Oğlum böyle bir şey olabilir mi ya? Bir tane ulti tutturacaksın alt üstü ya. Sen ulti at lan ona. At ultini.
Suçlulara uyku haram.
Malphite ulti attıramıyoruz ya.
Yoldan. Bu dövüş senin harcın değil. Kim olduğunu unutmayacağım.
<laughs> Güzel dodge. Helal lan.
Allah'a çare yok.
<clears throat> iki yüz gold daha lazım mahvolmuş için.
Suçlulara uyku haram.
Alev ejderi ya. Bu alev çok güçlü ejder.
Onurumla öleceğim. Bu yoldan dönmeyeceğim.
Ama sadece bana ulti atıyor ya. Aynen kardeşim. Kesin yaşanır. Kesin yaşanmıştır. Evet, bu da yaşandı.
Bu dövüş senin harcın değil. Suçlulara uyku haram.
Neyi bekliyoruz çok merak ediyorum. Ama bu da ulti yok. Ammu'nun ultisinin dönmesini bekliyoruz büyük ihtimalle. Bizi kessin diye.
Bu şampiyona saldır. Tehlike. Bu şampiyona saldır.
At bir ulti at artık. Çalın kanka killleri de tertemiz.
Bu senin harcını
Güzel güzel. Mid kuleyi düşürelim hemen. Gragas'ın gelmemesi iyi oldu. Bildiğin şu an maçı sattı Gragas. Alın dedi, kazanın dedi bize. İki ejder oldu.
Sulara uyku haram.
F F'lerler az sonra büyük ihtimalle. Yani nerf'ten sonra Yasuo oynanıyor bu arada.
Onurumu kaybedeceğim.
Yüksek elo'da da oynanıyor. Güzel kullanabilen oynuyor ama eskisi gibi E Q atan oyun kazanan türü değil de biraz daha tryhard Yasuo'cular bir tık oynayabiliyorlar yine eskisi gibi.
Bu yoldan dönme.
Pek değişen bir şey yok yani.
Rakip aman vermiyor.
Gragas dört sıfır oldu lan.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Ulti atsa da artık bir şey yaramaz. Yararmış. Güzel. Çok tilt oldum bu çocuğa, o yüzden bu kadar darladım. Yoksa mantıklı değil o kadar darlamak.
Onurum öldü. Suçlulara uyku haram.
Kanka o adam oraya gelmeyecek ki, neyi bekliyorsun? Malphite <laughs> nasıl beş level'e kadar Malphite oynamış şaşırıyorum.
Kaderimi kendim çizerim. Kim olduğumu
Tertemiz adamsın lan Rakan.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Yakalayabilir miyim? Ah be. Şansa bak.
Artık kaçmak yok.
<laughs>
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Nice lucky hocam. Ruh gömleğimiz de bitti baba. Yargı mod aktif.
Kim olduğumu unutmayacağım.
<clears throat> Yanlışlıkla ultiyi geliştirmedim ya refleksten. Ahri skill'lere rastgele basmıyorsa başka bir şey bilmiyorum. Çocuk tüm skill'lere basıp bölüm geçmeye çalışıyormuş gibi oyun oynuyor ya.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Mavi var mı? Yok. Ejder çıkacak, on saniyesi var.
Krallığa çare yok. Kim olduğumu unutmayacağım.
Geleni keserim. Var mı o kadar baba yiğit? Lee Sin'in umurunda değil bu arada. <laughs> Lee Sin orada orman dönüyor. <laughs> Çalacaklar.
Adalet dediğin havalı bir sözcük.
Oğlum tek kaldım lan. Abi her şeylerini attılar ya. Çok güzel girmiştim. <laughs> Malphite'a laf atıyorlar. Malphite kötü ya. Çok kötü abi. Şu Malphite'ın oyun kazanması bilmiyorum yani, karşıdaki Gragas kazansa daha iyi. Şu adam Gragas yerine maç kazanacak. Aga haksızlık. Gragas'ın hakkını savunuyoruz nokta com. Şunu da alalım. Çünkü hepsi büyücü abi. Tüm büyü direncini gömelim. Zaten değişken miğfer yakında oyundan kalkacak.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Biliyorsunuz yerine yeni büyücü itemi geliyor. Daha iyi olacak. beş sıfır beş Gragas. Kanka nasıl bir Gragas oyuncususun lan? Öldüremiyoruz la adamı.
Suçlulara uyku haram.
Bak arkamdan, arkamdan dolaşıyor Zeki kardeşimiz. Yanlış oynadım.
Geç.
Toplayın kanka artık. Allah'ını seven saldırsın oraya. Ama böyle değil. Ya attı ultiye bak. Kör etti lan Malphite beni.
Kim olduğumu
Helal lan, güzel kill çalıyorsun.
artık.
Seni like'lıyorum. Minyon yok. Mecbur salacağız, barona gideceğiz.
Kılıcım her geçen gün daha ağır gelişiyor.
Normalde Yasuo ile Malphite kombolar. Biz tam tersiyiz ya. Kombolayamıyoruz.
Suçlulara uyku
<laughs> Ona niye vurdu acaba? Çok merak ediyorum. Ne derdim vardı lan onunla?
Bu yoldan dönmeyeceğim.
bin yedi yüz, iki yüz gold lazım bana. Şurası verir mi acaba?
Bu dövüş senin harcın değil.
Tamam, full build'iz herhalde değil mi? Evet.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
on altı dakikada full build Yasuo. Ama iki tane tank itemimiz var. Statik mahvolmuş ebedi kılıç var sadece saldırmak için. İki tane de tank itemimiz var. Vurur mu bilmiyorum. Tek atamayız gibi ama. Ya da atarız lan, adamlar full item değil.
Kim olduğumu unutma.
Atarız atarız. Şöyle bir denemesini yapalım hemen. Oyun sesi gitti. Ya bizim takım niye yukarıya oynuyor oğlum?
Geçmiş
Bitiririz buradan. Oyun sesi de gitti. Öldüm. Öl kanka, rica ediyorum. Babacım. Takım.
Bu dövüş senin harcın değil.
Gözünü seveyim ya. Freewin de aldıramıyoruz takıma. Güzel maçtı bu arada. Oğlum hesapta yüz maç falan var toplamda. Yasuo puanı iki K la. Böyle bir şey mi var? Şu hesabı direkt Diamond yapayım. Sezon bitmeden Diamond ödüllerini alsın bu hesap. Biraz daha kasacağım ben bu hesabı. Bu hesaptan Akali videosu falan da çekeriz. yirmi yedi K vurmuşuz. Ee, güzel ya.
Saat iki kırk bir oldu. Kod adı kostümleri geldi mi? Yok. En son Zebani Diana'ya Ejder Katili Pantheon gelmiş. Saat üçte gelecek dediler kod adı kostümleri bugün. Da pek inanmıyorum. Bence Nisan ayındaki güncellemede getirecekler. Gelirse dediğim gibi videosunu çeker. Ee, Yasuo videosu, bu Yasuo videosunu bir arkaya koyarım ya da stok olur. Yeni gelecek e, kod adı Yasuo'yu çekeriz. Kendinize iyi bakın. Hala buraya kadar like atmadıysanız like atabilirsiniz. Özellikle abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ee, diğer videolardan da bildirim almak için e, bildirimleri açmayı unutmayın. Yoksa bildirim düşmüyor diye biliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Savrulan közler gibiyim. Hepsini ezeceğim. <laughs> Benim benim hislerim çok daha kuvvetli. İçimdeki karanlık dışındakinden çok daha güçlüdür.